Bu bir elektrikli araba. Bu da. Ve bu da. Elon Musk, Tesla'nın 3. modelini çıkarmadan önce, yani 119 yıl önce Albert Pope isimli bir kişi Columbia motorlu taşıma arabasını tanıttı. İlk ticari elektrikli arabalardan biriydi. Amerikalılar onu sevdi, hatta genel olarak elektrikli arabaları sevdi. Öyle ki yeni yüzyılın başlangıcına doğru benzinli arabalardan daha çok satılıyorlardı. Peki daha sonra ne oldu? Bugün sokaktaki neredeyse bütün araçlar benzinle çalışıyor. Elektrikli arabalar geri gelseler de ana akımın içine pek giremediler. Ama bu değişmek üzere. Peki elektrikli arabalar neden kayboldular ve bu sefer kalıcı olacaklar mı? İlk sorudan başlayacak olursak 1900'lerin başında elektrikli arabaların başarısız olmasının birkaç nedeni vardı.
Ultimately, the problem is the batteries.
Bu Tom Standage, Economist dergisinde baş editör yardımcısı. Arabaların tarihiyle ilgili bir kitap yazdı.
The lead acid battery, which is what these early cars were using, was very cheap, but it doesn't pack a lot of energy into a small space and it's very heavy.
Bu onlarla çok uzağa gidemeyeceğiniz anlamına geliyordu. Maksimum 100 kilometre. Dönemin en akıllı iki insanı Henry Ford ve Thomas Edison birlikte daha uygun bir elektrikli araba geliştirmek için çalıştı ancak başaramadılar. İçten yanmalı motor üstünlüğü ele geçirdi.
They gradually got more reliable, and the fact that you could just, head out into the open roads and you'd probably be able to find fuel for this vehicle in a hardware store or in a chemist, that gave them an edge. Because people who were buying these early cars were generally rich people who wanted to go on adventures,
Elektrikli araba üreticileri ürünü kurtarmak için son bir çözüm buldular. Özellikle kadınlar için reklamını yapmaya başladılar.
because they're clean and quiet and you don't have to be strong to turn the handle to get them started. So these were all seen as sort of feminine attributes.
O dönemde çoğu sürücü erkekti. Bu yüzden elektrikli arabalar zamanla özel bir ürüne dönüştüler ve sonra tamamen ortadan kayboldular. 1900'lerde onları yeniden canlandırma girişimleri oldu. Örneğin 1970'lerdeki petrol krizi sırasında insanlar alternatif enerji kaynakları aramaya başladığında. Ama batarya teknolojisi fazla ilerlememişti. Bu deneme kısa sürdü. 90'larda General Motors EV1'ı tanıttı. Kült grupların ilgisini çekmiş olsa da üretici için soruna dönüştü.
It all turned out to be a bit of a PR nightmare, because the more General Motors went on about just how wonderful and green and good for the environment these electric cars were, the more the company reminded everybody how bad for the environment all of its other cars were. So ultimately, General Motors decided to pull the plug.
İçten yanmalı motor, araba üreticileri ve petrol şirketleri için para basma makinesiydi ancak artık sona yaklaşıldı. Çünkü iki şey değişti. Birincisi batarya teknolojisi gelişti. Lityum iyon bataryalar küçük alanlara daha fazla enerji depolayabiliyor ve öncekilerden daha hafifler. Ve ikincisi,
The big thing that's changed is that we are now concerned about climate change in a way that people weren't 100 years ago. Most people hadn't thought about that at all. And now we recognize that pumping all of this carbon dioxide into the atmosphere, which we've been doing for the last 200 years or so, is affecting the climate. And therefore we can't go on powering our cars by burning fossil fuels.
arabalar küresel karbon emisyonlarının onda birinden sorumlu. Bunu azaltmanın bir yolu araba sahibi olma ihtiyacını olabildiğince azaltmak. Mesela insanlara daha iyi toplu taşıma olanakları sağlayarak ya da daha güvenli bisiklet yollarıyla. Ve elektrikli arabalara ihtiyacımız olacak. İçten yanmalı motorlarla karşılaştırıldığında yaşam süreleri boyunca üretildikleri yere ve kullanımlarına bağlı olarak %70 daha az salınımda bulunuyorlar. İçten yanmalı motorların satışını yasaklamayı planlayan ülkelerin listesi büyüyor. Ama buna dahil olmayan ABD ve Çin gibi ülkeler elektrikli araç satın almayı oldukça elverişli hale getiriyor. Araba şirketleri de değişiyor. Bazıları diğerlerinden de hızlı değişiyor. Ama geleneksel araba üreticileri filolarını elektrikli hale getirmeyi hedefliyor. Peki biz? Biz de değişiyoruz. Elektrikli araçların satışı sürekli artıyor. Özellikle Avrupa ve Çin'de. Araba sahiplerinin yarısından fazlası bir sonraki arabalarının elektrikli olacağını söylüyor. Buna rağmen büyük resim hala iç açıcı değil. Kullanımda olan yaklaşık 1,3 milyar aracın yalnızca %1,5'u elektrikli. Değişim yavaş olur, değil mi? Her zaman değil. Değişim aslında dalgalar halinde gerçekleşir. Sifonlu tuvaletlerden telefonlara, mikrodalgalardan televizyonlara ve bilgisayarlara. Şu anda günlük hayatımızın bir parçası olan bütün inovasyonlar aynı şekilde girdiler hayatımıza.
It's always difficult to accurately forecast the future, but we can see that electric vehicles have grown in sales very rapidly.
2010 yılında elektrikli arabalar satılan bütün arabaların %1'inden azını oluşturuyordu. 2021 yılına gelindiğinde bu oran %9'a çıktı. İleriye dönük olarak bunun anlamı elektrikli arabaların payının hızlıca yükseleceği. Ne kadar yükseleceği tahmin edilemeyebilir ancak Paul'un tahminlerine göre 2030'a kadar yeni satışların %50'sine ulaşacak.
It's very likely that we have reached a tipping point from which there's probably no return now. So I think the adoption, the widespread replacement of internal combustion engine cars with electric vehicles, at least for sorts of personal cars, is probably inevitable.
Elektrikli araba artık sonunda ana akım olma yolunda. Tek soru bunun ne kadar hızlı olacağı. Bu geriye kalan zorlukların ne kadar hızlı çözüleceğiyle alakalı.
Elektrikli araçları yola çıkarmak tek başına yetmez. Altyapının da aynı şekilde geliştirilmesi lazım. Daha fazla şarj etme noktasına ve standartize edilmiş sistemlere ihtiyaç var. Böylece insanlar arabalarını güvenli bir şekilde şarj edebilir ve elektrik ağı bu artan talebi karşılamak için hazırlıklı olmalı. Farklı yerler farklı hızda ilerliyor. Avrupa yeni satılan arabaların %25'inin elektrikli olması yolunda ilerliyor. En büyük elektrikli araç pazarı olan Çin'de her yıl milyonlarca elektrikli araba trafiğe çıkıyor. Buna karşılık Hindistan'da toplamda kullanılan sadece 50 bin elektrikli araba var ve yeni satışların oranı %1'den az. Daha temiz bir hava yaratması gibi elektrikli araçların yararlarının daha çok paylaşılması için yayılmayı hızlandıracak politikalara ihtiyaç var. Elektrikli araçlar hala çok pahalı. Volkswagen'in küçük kitle pazarı modeli olan elektrikli ID.3'ü bile 40 bin euro civarında. Bunun nedeni bataryaları üretmenin maliyetli olması. Ancak fiyatlar hızla düşüyor. Yakın gelecekte elektrikli arabaların fiyatının benzin yakıtlı araçlarla aynı seviyede olacağı tahmin ediliyor. Hükümetler teşviklerle bu hedefe ulaşmada rol oynayabilir. Dünyada elektrikli araba kullanımına örnek gösterilen Norveç'in yaptığı gibi. Elektrikli araçların nereden nereye geldiğini görmek çılgınca ve görünüşe göre bu daha hikayenin başlangıcı.